Merhaba arkadaşlar. Geçenlerde Instagram'daki bir paylaşım beni yıllar öncesine götürdü. Yıllar önce üniversitede bir hocamız erkekler kadınlara ev işlerinde yardımcı olmalı sözüne karşı bir duruş sergilemişti. Kısaca şunu söylüyordu aslında. Ev işleri kadının görevi mi ki erkek yardımcı olsun? Bir noktada hmm, nasıl bir düşünce diyorsunuz? Doğru ve haklı buluyorsunuz bu söylemi. Hatta bir de kadın da çalışıyor, eve maddi bir gelir sağlıyorsa bu düşünce daha da gerçekçi görünüyor gözünüze. Ve kitabımda da üzerinde durduğum gibi ev içinde erkek kadına yardım etmemeli, zaten ikisinin de sorumluluk alanı diyorsunuz. Erkeğin kadına yardım etmesini sanki çirkin bir eylemmiş gibi lanse ediyorsunuz. Ya da lanse ediyoruz hep birlikte. Bakın aklımıza ilk gelen düşüncelere inanmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Ama maalesef bazen üzerinde çok düşünmeden, kritik yapmadan, inanıp inanmamayı geçtim, diğer insanlara da yaymaya başlıyoruz düşüncemizi. Hatta bazen bayılıyoruz böyle şeylere. Çünkü kendimiz bile kendimize hmm, ne güzel düşündüm ama diyoruz. Ben maalesef bu düşünceye katılmıyorum ve tam tersine diyorum ki evet, erkek kadına elinden geldiğince yardım etmeli ev içi işlerde de. Evet, yardım etmeli. Neden peki? Mesela eve bir komşunuzun geldiğini düşünün. Bir bakıyorsunuz komşunuz kalkmış bulaşık makinesini toparlıyor. Masayı toparlamanızda size yardımcı oluyor. Ne deriz bu kişiye? Otomatik olarak teşekkür eder, ona karşı minnet duyarız değil mi? Hatta bu his bize de komşumuza da kendimizi iyi hissettirir, aramızdaki bağ da kuvvetlenir. Arkasından da iyi anmaya başlarız onu. Yok ben özellikle de mutfak işlerine karışılmasından hiç hoşlanmam, orası benim özel alanım da diyebilirsiniz. Bunu da anlarım ama buradaki mevzumuz biraz daha farklı. Bu durumu tamamen örnek olması açısından verdim. Diyelim ki bu durumdan çok hoşlanıyoruz ve komşumuz kendini iyi hissetti. Biz de ona müteşekkir olduk ve aramızdaki bağ da kuvvetlendi. Peki bu duyguyu neden eşimizle de yaşamayalım? Hayır hayır yardımlaşma değil iş bölümü sloganlarını da tercih edebilirsiniz. Ben burada kendi bakış açımı size ifade etmek için özellikle bu videoyu çekme kararı aldım. Bu konuya bir de şu açıdan bakmanızı rica ediyorum. Toplumda ister istemez kadının da erkeğin de rolleri belirlenmiş durumda. Bu durumdan hiç haz etmiyor olabilirsiniz, yanlış buluyor da olabilirsiniz ama ben bunun hem mantıklı hem işlevsel olduğunu düşünüyorum. Toplum nasıl pay etmiş peki? Erkek ev dışı işlerde sorumlu, kadın ev içi işlerde sorumlu. Sorumlu olmayı özellikle bastırarak söylüyorum. Sorumlu olmak o işin sürecinden de sonucundan da sorumlu olmak, kontrol etmek, hatta bazen hesap vermek demektir. Bir evde kadının da çalışıyor olması kadını ev dışı işlerde de sorumlu hale getirmez bana kalırsa. Sorumlu hale getirmemeli de.
Toplum açısından baktığımızda da kadının çalışıyor olması onun ev dışı işlerde sorumlu olduğu anlamını taşımıyor. Yani evin geçim derdini kadın yüklenmiyor çoğu zaman. Bir parantez açıp istisnalar kaideyi bozmaz diyorum. Tabii ki ekstrem durumlarda kadının bu rolü de üstlendiğini görürsünüz ama genel manada kadının böyle bir sorumluluğu yok. Bunu nereden çıkarıyoruz? Mesela bir kadın ben çalışmak istemiyorum dediğinde normal karşılanıyor. Hatta bazen destek olunuyor. Ama bunu söyleyen bir erkek olursa, hatta şimdiye kadar hiç karşılaşmadım, çalışmak istemiyorum, evin geçimini sağlamak istemiyorum diyen bir erkekle, ama muhtemelen bir taşlanmadığı kalır böyle söylese. Toplum tarafından dışlanır. Evli değilse muhtemeldir ki artık evlenemez. Neden peki? Çünkü toplum erkeğe böyle bir misyon ve sorumluluk vermiş. Tabii ki bunun fıtrat ayağını da konuşabiliriz ama ben şimdi bu açıdan bakmayı uygun görüyorum. Kadının evi geçindirme gibi bir sorumluluğu olmadığı için de kadın ister çalışır ister çalışmaz. Ama özellikle kadın çalışmayı tercih ettiyse erkekten ya teşekkür ederim bana bu konuda yardımcı oluyorsun, Allah razı olsun mu demesini bekleriz, yoksa yo bu ikimizin de sorumluluğunda, yardımlaşma değil iş bölümü bu ve sen bunu yapmak zorundasın demesini mi? Ben ilkini tercih ediyorum çünkü böylelikle hem çalışma hayatına daha motive oluyorum hem de eşim bana minnet duymuş oluyor. Peki ev işleri konusunda da durum bunun gibi değil mi sizce? Kadının sorumluluk alanında olan işlere erkeğin de destek olması, işin ucundan tutması sizin eşinize karşı minnet duygunuzu arttırmaz mı? Neden bu duygudan da eşimizin işe yarıyorum düşüncesinden de mahrum kalalım? Ama şunu da diyebilirsiniz bana ve hiç abes karşılamam. Ben kadın olarak ev dışı işlerin sorumluluğunu aldım. Eşim de erkek olarak ev içi işlerin sorumluluğunu aldı. Bunu bu şekilde de yürütebilirsiniz. Çünkü insanlar biricik olduğu gibi ailelerin de biricik olduğunu düşünüyorum. Hepimizin aile içinde farklı bir kültürü olduğunu düşünüyorum. Olabilir ama yine derim ki yardımlaşma değil iş bölümü sloganlarından vazgeçelim, böyle de olsa durum. Yine birbirimize yardım edelim ki o güzel duygular evlilik hayatımızı güzelleştirsin, eşlerimizle aramızdaki bağı kuvvetlendirsin, komşumun bana yaşattığı hissi en çok da eşim bana yaşatsın. Bu konuda benden farklı düşünüyor da olabilirsin. Yorumlar bölümüne bu düşünceni yazabilirsin sen de. Şimdilik Allah'a emanet ol.